Bugün Türk Pixelmon serverı Pokebalta'da oynadık. Pixelmon serverında arkadaşlarınızla Pokemon yakalayabilir, etkinliklere katılabilir ve Pokemon'larınızı kapıştırabilirsiniz. Siz de bu sunucuda oynamak isterseniz açıklamadaki linkten Discord sunucumuza gelip chat'e oyununuz orijinalse ünlem orijinal, eğer oyununuz orijinal değilse ünlem korsan yazarak nasıl Pixelmon serverına katılacağınızı görebilirsiniz. Ayrıca Discord sunucumuzda sürekli video için etkinlikler düzenliyoruz. Siz de sunucuya gelip videolara çıkabilirsiniz. Son olarak PokeBalta ekibine bizi sunucularına davet ettikleri için teşekkür ediyoruz. Artık videoya geçebiliriz. İyi seyirler. Merhabalar, Boş Maske'ye hoş geldiniz. Bugün Türk bir Pixelmon sunucusunda oynayacağız. Yanımda Görkem var ama Görkem niye ben derseniz bir sonraki videoda düzeltmeye çalışırız ama bugünlük Görkem ben.
Merhaba.
Bizde bir eşyalar bir şeyler var, bunları açacağız şimdi. Ben de bunun elektarı var. Oo, bir şeyler veriyor.
Lan enekleri var mı sende?
Bak burada bir sürü şeyler, sandıklar var. Bak mesela burada UVIP sandık diyor. Burada var mesela, açabilirsin. Açtım mesela, bir şeyler çıkıyor.
Aa evet, bana da çıkıyordur.
Ve Beast Ball çıktı. Normal seride hiçbir işimize yaramayan. Şimdi burada başka kasalar da var. Twitch kasası.
Oo lan çok iyi bir şey çıktı bana. Diyor ki adminlere vererek istediğin Pokemon Shiny yapabilirsin.
Vay be. Zenci şansı demek.
Bu <laughs>
Bundan ne çıkıyor?
ben açamıyorum.
Bana bir şeyler veriyor ama ben anlamıyorum.
He
Burada da sen geliyor musun?
tabii. Dur geleyim.
Event bir tane Pokemon'a saldırıyoruz herhalde.
He keselim.
Kestim.
Nasıl ki?
Ne oldu lan? Aa lan bu ne? Spray Duck diye bir şey çıkardım. 49 44 level Pokemon çıkardım. Aç bir ne gelecek? Bak bana bu geldi. Otizmli bir Pokemon. Baksana hiçbir şeye de benzemiyor.
Bir tane burada garip bir şey var.
Biri karidese benziyor, diğeri hamam böceğine benziyor.
He dur bana bu ne?
Aa! Espeon verdi lan.
Oo oha.
Sen de aç.
Vay şans. Bana bunu verdi.
Bu ne lan? Vay be. Bir tane daha açayım.
Neyse bir tane daha.
Bu ne lan?
Çakma Pikachu verdi.
Bakayım. Kim benim? Lan bu ne? <gasps>
Ne bulduk?
Lan sürekli ışınlanıp duruyor. Abra buldum böyle yemyeşil, böyle sürekli ışınlanıp duruyor.
Neredesin?
Aha! Savaşa girdim. 54 level'mış. Hadi Espeon alırsın. Ya kaçtı. Herhalde savaşabiliyoruz sadece.
Neyse ya ben şeye gidiyorum. Ormana gidiyorum.
Ya bu ışınlanıp duruyor.
Ya yine kaçtı. Bu kim lan?
Lan bunun da üstüne biniliyor.
Oğlum her şeyin üstüne binilebiliyor mu? Froki gel bakayım bir.
<laughs> Burak senin üstüne bin. Adam uçuyor. Nasıl?
Size buradan bir ev verebilirim diyor.
Ben yazamıyorum.
Bu ev bizim mi şimdi?
Adama yazsana.
Hı.
Başka ev var.
İşte gösteriyor. O 1 numaraymış. Bu 2 numara.
Bu boş biraz.
Bu evin parkeleri eski. Aha Abra var lan burada. Neyse bakalım şuraya. Bakalım. Bu evde sanki biraz rutubet var. Bak tavan olmamış. Evet bu evde rutubet var.
Aynen.
Şu 4'e geçelim.
Tövbe. Oğlum ortalama bir ev olsa da olur.
Bak burası güzel. Şuradan yukarı çık.
Bak çatısı
Bak bak bak. Buradan intihar etme bölgesi var. Ama balkon güzel.
tam bir bak, balkonu idare eder.
Parkeler bak su almıyor bak, siyah buralar. Bu kadar herhalde. He, daha varmış.
En iyisi bu.
En iyisi bu. Bunu alıyoruz. Mükemmel.
Hadi bunu alalım.
Mükemmel. 6'yı görmeye gerek yok.
Altı hangisi ki?
6 şurayı veriyorlar herhalde. Burası iyiymiş ya bak. <laughs> Burası olur.
<laughs> Burası rutubet.
He pardon, arena. Evet. Gel at.
Hadi ben de hakemim. Hadi bakalım.
Hmm.
Gel 1v1. Gel tokatlayayım bir.
Birbirinizi atacaksınız Pokemon'u.
Neyse.
Aa, ben başladım bile hadi.
Unutacağım.
Senin Pokemon 45 level ama.
<laughs> Yapacak bir şey yok.
Neyse otizmli.
Hadi bakalım.
Ben yere düşmüşüm bir şekilde.
Lan benim Pokemon kalmadı.
Neyse.
Hadi son kozumu oynuyorum.
O aslıyor.
Bunu alamazsın.
O.
Çok vurdu. <laughs> %2.
Aa, ben de çok vuramadım lan. Aa, yanlış skill'i bastım.
Ya ben de öyle olmuş ya. Bu senin daha ilk Pokemon değil mi?
Böyle
Evet.
Çerez.
Can doldurdu.
Abi keşke cam basacağımı vursaydım ya. O zaman son kozumu oynuyorum.
Oy. <laughs>
Evet.
Biraz kolaydı gibi ama
Vay be. Lan Pikachu var.
olabilir.
Benim. Benim Pikachu'muz.
seni seçtim Pikachu.
Lan nereye gitti Pikachu? Ha.
O
Aha.
Gelip çıkartacağım ben şimdi seni.
Pikachu'yu aldım. Biteceksin mi?
bitir.
Evet sen söyle.
Oğlum ben ne söyleyeceğimi bilmiyorum.
Bay bay.